Burada mı öldürdünüz lan adamı? Yoksa yukarıda bir yerde mi? Ha? Temizleseydiniz bari ortalığı iyice. Gerçi kriminalde her şekil buluyorlar şimdi.
Öldürmedik biz. Hastaneye götürdük, ölmedi o.
Öldü ayol. Teksoy sormaya gitti az önce. Ex. Cinayet şüphesiyle otopsiye alacaklar adamı. Siz öldürdünüz. Elimde belgesel gibi kayıt var. Teksoy çekti. Ayna gibi pırıl pırıl. Ben diyorum ki bunu böyle klip gibi kısa kısa bağlayayım ben ha. Arkaya da Gülizar'dan popüler bir parça böyle çıstak çıstak çıstak. <laughs> Bomba. Ay. <laughs> Film bu caninin battaniyeye sarılı insan benzeri bir cismi bagajdan çıkartması ve hastane bahçesine atıp kaçmasıyla biter.
Lan sen ne istiyorsun bizden? Ha, niye uğraşıyorsun bizimle?
Tamam dur.
Kızım, benim niyetim bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Sultaniye üzümü gibi kızsın. Yakışırsın benim mekana. Bana bak, dersler başlıyor akşama, tamam mı? Hazırlan, gelip alacaklar seni. Üstüne de böyle uygun bir şeyler yollarım mekana. Bu ne böyle ya? Suzi, şu parayı da al. Bir kuaför, cilt bakımı, bir de hamam yaptır, tamam mı? Hadi bakayım.
Ulan ben seni bu paranı da gelmişini de geçmişini. Ulan sen! Gel ulan!
Fettah! Fettah! İyi misin Fettah? Fettah! Hastaneye götürelim. İyi misin?
Çık işin içinden çıkabilirsen be.
Fettah! İyi misin?
Ulan polis kaç türlü kan bulacak şimdi yerde. Allah belanızı versin.
Allah senin belanı versin ya! Dur arabaya götürelim, hastaneye götürelim.
Gülizar. Gülizar ben iyiyim.
Neresi?
Gülizar.
Geleceğim, dur.
Vallahi ben iyiyim de bacağım kötüdür ya.
Ya beni bırakın siz kaçın, bak şakası yok bunun.
Saçmalama
Ya ben kendim hastaneye giderim Gülizar hadi.
Ölürsün, hadi hadi.
Haydi bırak.
Tut tut tut. Dur dur sarıyorum. Tamam.
Al Suzan'a.
Tamam.
Al Gülizar ölüyor. Ay yavrum.
Geç, geç Fettah, geç.
Suzan abla tut. Ulan.
Yavaş, yavaş. Dikkat et burada bak, dikkat et burada, tamam. Tamam. Araba, dur. Anahtar.
Cebimden, al cebimden.
Dur. Suzi, kullanabileceksin değil mi? Kullanabileceğim, ben arkaya oturayım. Ben arkaya oturayım sen. Benim kucağıma ver, tamam mı?
Kapıyı ya.
Tamam, geç, geç.
Bırak Suzi.
Al, gel.
Allah'ım yandım ulan yandım.
Fettah geçecek benim yüzümden neler geldi başına ya. Özür dilerim Fettah, ne olur affet beni.
Ya yok.
Ya Suzi, biraz hızlı süremez misin ya?
Bas.
Yok Yapamam. Yapamam ben bundan daha fazlasını şey edemem yani. Ay bana bak Fettah, sakın ha beni Şerif vurdu falan diyeyim deme ha. Seni o dakika bulur gebertir o kadın. Başka bir şey demeliyiz. Polise başka bir şey demeliyiz. Ne diyeceğiz ha? Değil mi?
<clears throat> Ya tamam. Sokakta cüzdanımı çaldılar. Ya sonra kavga çıkınca vurdular diyeceğim işte, tamam bitti gitti. Gülizar bak, o kadının barına gitmeyeceksin tamam mı? Bak beni siz yolda bir yerde bırakın, alın şu arabayı basın gidin uzağa ya. Tamam biz haberleşiriz, buluşuruz Gülizar.
Ay kabus gibi gün. Uyanayım diyorum, uyanayım diyorum, uyanamıyorum.
Ah geçecek. Ya
Ya tamam artık. Tamam dur artık, dur.
Ya bu nasıl bir fren ya?
Suzi şimdi sen aç kapıyı, ben buradan...
Dur dur, siz hiç şey etmeyin. Biz Suzan ablayla devam edeceğiz. Fettah'la bizim çocuklar ilgilenecek. Ya abicim sen bilmiyor musun? Bu Şerif sinirli bir insan işte. Ya niye bulaşıyorsun sen bu kadına? Ha? Bak kaç yaşında adamsın ya. Dizinin haline bak. Gereksiz gereksiz hareketler ya.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Alalım Fettah'cığımı.
Ne? Saçmalamayın.
Ya bırakın kardeşim.
Ya bırakın.
Kime alıyorsunuz oğlum siz?
Ya hele bakın buraya, bakın kardeşim. Yaralımız vardır.
Ulan, Allah Allah belanı versin ya.
bakın buraya.
Bırakın beni.
Yapma Ulan bu adama bir şey olsun var ya, yakarım hepiniz.
bacağım. Ya ben sakinim ya. Bacağım kötü. Tamam. Ya Gülizar. Ya tamam bacağım kötü.
Bana bak, kullanamayacak durumdaysan ben geçeyim direksiyona. Ne haber güzelim?
Ya oğlum bıraksanıza beni ya.
Hadi.
Ya tamam bacağım kötü.
Yapacağın iş.
Gülizar. Gülizar.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Burası ambulans yolu.
Ay Ben ileri gidecektim ama geride kalmış herhalde.
Buradan geri geri gelinir mi?
Zahir ondan öyle şey yaptım. Ay.
Bir şey yok değil mi?
Ya tamam tatava yapma.
Ağlama artık. Giyineyim bari.
Cesedimi çiğnerler benim. Cesedimi. Hiçbir yere gidemezsin. Zorla mı? Ha? Kanun var canım, nizam var. Olmaz öyle şey. Olmazsa ben polisi ararım. Her şeyi itiraf ederim. Seni korumaya alırlar.
Fettah ellerinde. Hapse bile girsen ilk gecesinde şişletir seni Şerif. Bak iyisi mi? Ben paşa paşa gideyim Suzi. Geldi tek son. Bunlar bizim de kolumuzu bacağımızı kırmadan ben hazırlanayım. Sen aç geliyordu.
Ay Allah'ım acı bize. Allah sana acısaydı da ölmen için bir avuç toprak verirdi Suzan. Ona bile layık görmedi. Ay. Of. Of.
Kim bu kapıdaki it Suzan? Abuk sabuk sorular soruyor bana. Nereye gidiyormuşum, kime gidiyormuşum? Bir de silah çekti salak.
Lan sen kime bulaştın?
Bitmedi değil mi bu bar pavyon işleri hala? Ne işi var bu yamuk heriflerin senin kapında?
Ben sana hepsini anlatacağım. Gel yukarı çıkalım. Geçelim içeri. Gel yukarı gel.
Allah Allah ya.
Ay ben çok mutlu oldum geldin diye. Ah öyle bir zamanda geldin ki. Ne iyi oldu. Gel ben sana her şeyi anlatacağım.
Ne oluyor be?
Gülizar'cığım bak Veysel abin geldi. Babanın arkadaşı. Sen küçükken gelirdi sana hediyeler falan getirirdi. Hatırladın mı?
Ha, ben de inanmış gibi yapardım. Suzi bakıyorum eski sevgililerin kapımızdan ayrılmaz oldu. Bugün hiç iyi bir gün değil. Başka zaman gelsin ziyaretine, tamam mı?
Gülizar, ben seni babana götürmeye geldim.
Ay vallahi seni Allah gönderdi. Ay sarılacağım bakı bakı Veysel abi. Ay Hızır gibi yetiştin. Bizim halimiz harap. Senin bir an evvel Gülizar'ı alıp buradan gitmen gerekiyor.
Suzan, kim bu herif? Ne diyor? Ne babası be? Benim babam ölmedi mi?
Benim anam beni sana bırakıp gitmedi mi?
Bak bebeğim hiç vaktimiz yok. Tek soy gelmek üzere. Şimdi durum şöyle. Senin baban var, ölmedi.
Baban sana her şeyi anlatır kızım. Neyse. Sizin başınızda hayırsız şeyler var belli. Hemen toparlanıp çıkıyoruz bu evden. Hadi.
2 dakika Suzan ablalara uğrayacağız hanımlar. Gülizar'ı alacağız.
Ay bizim acelemiz var. Senin işlerini beklemeyiz. Daha toplanacağız, Melis'i tekneye yetiştireceğiz. Bir saat sonra yola çıkması lazım.
Lan 5 saniyelik işimiz var. Patladınız mı? Ben götürürüm sizi sonra marinaya.
Benden ayrılamıyorsun bakıyorum bugün tek soy.
Bana bak, abuk subuk konuşma. Senin başına şu çenenden bir iş gelecek ama ne zaman?
Gülizar ne alaka abi?
Ay okula başlıyor bugün, senin haberin yok mu? Haciz koymuş Şerif abla Suzan'ın borçlarına karşılık.
Aa. Nasıl ya? Ama annem bana... Ya sen benim gözümün içine baka baka nasıl yalan söylüyorsun?
Bir tanem bilmediğin şeyler var. Baban sana hepsini anlatır, tamam mı? Hepsini.
Babam.
Bak Veysel abin geldi. Hızır gibi yetişti. Hadi şansımıza, hadi.
Nüfus orada mı? Nüfusunu ver yanına.
Bakıyorum abi bir saniye şuraya. Orada olmuş. Evet işte burada, tamam mı? Onu da buraya koyuyorum.
Tamam, hadi çabuk ol, çabuk ol. Çabuk hadi.
Hadi artık. Hadi bir an evvel siz çıkın. Ben onları oyalarım, tamam mı? Hadi gidiyoruz. Şunu al Veysel abi bir dakika. Ve seni çok güzel bir hayat bekliyor, tamam mı? Çok güzel bir hayat. Böyle güven. Veysel abine güven. Hiç soru sorma, tamam mı?
Ben seni bırakmam, öldürürler seni.
Burada kalırsan esas ben ölürüm, tamam mı? Anlıyor musun beni? Gözünü seveyim. Hadi bir an evvel git. Ben başımın çaresine bakarım. Hadi abicim.
Ne olmuş lan buna? Burnu kanıyor lan bunun. Oğlum ne bu hal?
Abi bir adam geldi.
Ha? Suzan. Suzan!
Şuradan yandan, yan kapıdan çıkarsınız. Ben önden onu açacağım kapıyı, tamam mı? Öyle şey yaparsın.
Suzan!
Geldim, geldim.
Ne biçim adamsınız lan siz? Ha? Silahını da mı çaldırdın lan? Ha?
Dışarı çıkmadan mutlaka kontrol edin, tamam mı? Dur ya da dur, ben bakayım da. Ne olur ne olmaz. Hadi. Tamam. Hadi, hadi.
Suzan!
Geldim. Geldim.
Ne oldu lan? Dağıtmışsınız elemanı.
Ha, şey oldu.
Ha.
Şey oldu yani.
Kimdi lan gelen?
Bahçesi var.
Arayın lan içeriği.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.